Yani bu duruma gelmesini istemezdik ama mecburiyetten kaldık. Yani işimizi seviyoruz gerçekten, istekle geliyorduk ama taleplerimize uymadıkları için bu hale geldik. Bu kadar diyeceklerim.
İlk kez mi greve çıktınız peki?
Evet.
Ne hissettiniz çıkarken?
Yani bilmiyorum ya, çok tuhaf bir de karışık bir duygular yani, bir şey diyemedim.
Ne peki talepleriniz? Yani ne istiyor az kaynak işçisi, kadın işçisi ne istiyor birkaç?
Ya biz insanca yaşamak istiyoruz. Yani aldığımız makul şey bize gerçekten bir yerlere götürmesini istiyoruz ama olmadı maalesef. Anlaşamadığımız için greve çıkmak zorunda kaldık. Bu kadar.
Var mı peki buradan diğer kadın işçilere, başka sektördeki işçilere bir çağrınız sizin yanınızda?
Yani birlikten kuvvet doğar diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum.
Heyecanlıyız. Arkadaşlarımıza destek verdiğimiz için biz de memnunuz. Güzel şu anda birliği hep beraber birlikte böyle katılmak, destek vermek bizim için de heyecan verici. Güzel bir duygu destek olmak arkadaşlarımıza da.
İlk kez mi greve çıkıyorsunuz?
İlk kez greve çıkıyoruz, evet.
Ne hissettiniz peki buradan da coşkulu bir şekilde çıktınız?
Yani mücadelemizin peşindeyiz biz de, hakkımızın peşindeyiz. O yüzden tabii ki gurur duyuyoruz kendimizle, sonuna kadar destekleyeceğiz arkadaşlarımızı.
Nedir peki sizin de bir kadın işçi olarak talepleriniz ya da az kaynak işçisinin talepleri nedir biraz?
Daha iyi şartlar altında çalışmak, yani hak ettiğimizi almak, emeğimizi kazanmak.
Ne kadardır buradasınız?
Hemen hemen 1,5 sene falan oldu, geçti 1,5 seneyi.
Nasıl peki kadınların çalıştığı koşullar?
Zor şartlarda tabii.
Ne yapıyor içeride kadınlar?
Paketleme yapıyoruz, üretimde çalışıyoruz biz de. Aynı şartlarda, erkeklerle aynı şartlarda. Yani herkes hakkını arasın, hakkının peşine düşsün.
Söylemek isterdiniz.
Evet, ilk kez greve çıkıyoruz. 1,5 yıldır mücadele veriyorduk bunun için.
Evet.
Hayırlısı böyleymiş diyelim. Güzel şeyler olur inşallah.
Var mı peki sizin söylemek istediğiniz? Bizim taleplerimiz bu, istediğimiz buydu.
Yani biz bir taslak hazırlamıştık, onu sunduk. Kararımızın arkasındayız.